Görsel efektler, fantastik zaferler ve sahte kahramanlarla dolu bu Hollywood yapımlarını bir anlığına kenara bırakıp bu topraklara ait gerçek bir kahramanlık destanına kulak verin. Kulak verin ki onlar boş yere şehadete yürümüş, aziz vatanın istikbali uğruna kanlarını boş yere dökmüş olmasınlar. Türk milleti tam 109 yıl önce bugün Çanakkale geçilmez dedi ve en çetin şartlar altında vatanın bağımsızlığını koruyarak işgalcilere geçit vermedi. Üzerinde güneş batmayan imparatorluklara, dünyanın en güçlü donanmalarına karşı savaştılar. Asla batırılamaz denilen gemileri Çanakkale'nin maviliklerine gömdüler. Belki hiçbiri koca bir tankı bir tabanca mermisiyle havaya uçurmadı ama aralarında Fransız ve İngiliz zırhlılarını, Bouvet'yi, Irresistible'ı, Ocean'ı sulara gömen Nusret gemisinin komutanı Tophaneli Hakkı Bey vardı. Yağmur gibi yağan okların altında da savaşmadılar ama Çanakkale'de metrekareye 6000 mermi düşüyordu. Onları her darbeden koruyacak üstün teknolojili fantastik kalkanları yoktu. Kalplerinde iman, dillerinde tevhid, ellerinde ise ay yıldızlı bayrağımız vardı. Kendilerinden başka kimsenin yerinden oynatamayacağı ağırlıkta silahlara sahip değillerdi. Ama aralarında 215 kiloluk top mermilerini tek başına sırtlayıp namluya sürebilenler vardı. İşte bir asır önce vatanın bağrından kopup gelen gerçek kahramanlar Türk milletinin geleceğini böyle kazandılar. Gelecek nesillere ecdadın emanetini böyle teslim ettiler. Türk istikbalinin evladı, unutma. Sahte kahramanlara onların ihtiyacı var, senin değil. Sen sadece tarihini bil.